Doğanın kalbi Sakarya'mızda artık güneş daha parlak, gökyüzü daha mavi, tabiat daha yeşil, çocuklar daha mutlu, öğretmenlerimiz gelecekten çok daha umutlu. Çünkü Sakarya'mızda artık öğretmen akademileri var. Müzikten sanata, sosyal bilimlerden edebiyata, Türk İslam düşüncesinden bilim ve şehir hayatına kadar pek çok farklı alanda açılacak akademilerimizle milletimizin yazgısına yön veren münevver öğretmenlerimizin daima yanındayız. Dört duvar arasında değil, sıra dışı mekanlarda, tek sesli değil, çok sesli ortamlarda, alanında uzman isimlerle ve alışılmışın dışında yöntemlerle kapılarını aralayacak olan öğretmen akademileri tüm öğretmenlerimizi kemalat yolculuğuna çıkarmakta kararlı. Sakarya Öğretmen Akademileri duygu, düşünce ve davranışta güzeli arayan, Anadolu'nun binlerce yıllık medeniyetinin aklı selim, kalbi selim, zevki selim seslenişini günümüze taşıyan nesilleri yetiştiren çelebi öğretmenlerimizin kişisel, sosyal ve kültürel yönden gelişimleri için hazır.
Biz de öğretmen akademilerindeyiz. Haydi sen de bize katıl.
Çünkü bilgi umutlandırır.
Umudum sensin öğretmenim. Umudum sensin öğretmenim. Umudum sensin öğretmenim.
Umudumuz sensin öğretmenim.